Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli yengeç burçları, ben de bir yengeç etkiliyim. Sizlerle birlikte yakın gelecek enerjilerine dair okumalar yapmak istiyorum. Sevgili yükselen ay burcu yengeç olan arkadaşlar veya tabii ki çevrenizdeki insanlar, aklınızdaki kişiler, bunlar da yengeçse yine bu anlamda fazlasıyla kapsayıcı bir açılım olacak diyelim. Hemen şöyle başlayalım. Dediğim gibi farklı insanların niyetine de dinleyebilirsiniz. Bakalım kartlar bir haftalık süreç ve sonrası için sevgili yengeçler neler söyleyecek, birlikte inceleyelim istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifa olsun diyelim. Ve başlayalım. Ee, aslında sert, sağlam bir başlangıç yapıyoruz. Ee, burada baktığımız zaman sevgili yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar, ee, aslında gerçekten şanslı, bolluk, bereket hissedeceğiniz, kendinizi çok mutlu hissedeceğiniz, e, gerek parasal konular, gerek manevi alanlar, e, hak ettiklerinizi alacağınız ve hayatınızdaki artık böyle olmayanların olacağı, eksik yönlerin tamamlanacağı ve kendinizi e, şanslı hissedeceğiniz bir e, süreç içerisine doğru ilerlediğinizi görüyorum. E, burada sevgili yengeçler ve yengeç etkili arkadaşlar, e, şunun altını çizmek istiyorum. Yakın gelecek enerjilerinde ya da yakın gelecek potansiyellerinde sürekli olarak aslında hayatınızı toksik şekilde etkileyen, adeta kapkara bir yılan diyebileceğimiz, ki kimileriniz bu kişilerin farkında, kimileriniz değil ama bir şekilde hani devamlı olarak hayatınızda duran, çıkmayan, kendi çıksa bile etkisi çıkmayan insanlar gibi gözüküyor. Fakat sevgili yengeçler, bu kişilerin etkisi gerçekten sizi negatif etkiliyor. Yani burada şu an inşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Ama kısmetiniz, basiretiniz normalde daha çok mesela kazanabilecekken, aşk hayatınızda, ilişkilerinizde çok daha mutlu olabilecekken, günlük hayatınız, huzur alanlarınızda çok huzurlu olabilecekken, şu an kader çizginize kadar etki eden, o negatifliği veren ve doğrudan olabilir, dolaylı bir şekilde hani enerjisiyle olabilir. Genel itibariyle sevgili yengeçler, sizleri kötü etkileyen bir kişi e, ya da birkaç kişinin burada varlığından söz edebiliriz diye düşünüyorum. E, bu kişilerle ilgili şöyle söyleyeyim. E, bence bilinmesi gereken en önemli şey aslında bu kişiler veya kişi enerjisi Koç, Aslan, Yay etkili olabilir. Ya da bunun haricinde hep ön planda olmak isteyen, kendi hayatındaki durumları, kendi hayatındaki insanları kendisini ön planda tutmak isteyen, empatiden uzak, toplu düşünmek, başkalarını düşünmek, anlayış göstermek yerine ben bildiğimi okurum, her zaman haklıyım diyen insanlar. Ve burada baktığımızda kendi çıkarı hariç kimseyi de kolay kolay düşünmeyen insanlar gibi gözüküyor. Hafif narsist ego enerjileri de var. Yani her şeyin en iyisini ben bilirim etkisine de sahip olabilirler. Ee, sevgili yengeçler, şimdi bu tarz insanlar başkaları mutlu olsun, başkaları başarılı olsun, onların önüne geçsin çok isteyecek insanlar değil. Ee, ve yukarıda söylediğim gibi hani kapkara bir yılan diyebileceğimiz kadar e, yorumun içerisinde net gözüken bu insanlarla ilgili e, baktığımız zaman en büyük, en temel sıkıntı bu insanlardan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Yani bunlar bir şekilde diyorum ya, kimileriniz fark etmemiş o yüzden kurtulamıyor. Kimileriniz farkında. Hani kolektif bir açılım, lütfen kendinize göre alın. Hep söylüyorum, net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat sevgili yengeçler ve yengeç etkililer, bu kişileri bu aralar fark edeceksiniz. Ki birazdan net tarihlerde paylaşacağım ama e, bu aralar özellikle bu kişileri ya fark edeceksiniz ya farkındaysanız hayatınızdan çıkaracaksınız. Yani bu tarz dolaylı ve doğrudan şekilde ya enerjisi ya bizzat kendisi maalesef sizi çok kötü etkileyen e, ve hayatınızda herhangi bir alanda olan bu kişi ve kişilerden kurtulmak e, dönüm noktası yaşamanızı sağlayacak. Ve şunu hissedeceksiniz. Hatta kimileriniz bu insanlardan kurtulduysa, kurtulma aşamasındaysa bunu çok net hissedebilir. Bir süredir olmayan ya da bir süredir iyi ilerlemeyen işleriniz çok daha iyi ilerlemeye başlayacak. Yolunuz, önünüz açılacak. Bunun haricinde İmparatoriçe kartı ile birlikte güzelliğiniz dış görünüşünüze kadar yansıyacak. İç dünyanızda yaşadığınız şeyler çok daha tatmin edici, çok daha mutluluk verici şeyler olmaya başlayacak. Ve tüm bunlar neticesinde diyelim, tüm bunların yansıması olarak diyelim, artık daha kaliteli, daha sağlam, daha sağlıklı ve sizler için güzel bir sürecinde başlangıcını yapacaksınız. Tabii ki bu dönemde kısmetiniz çok artacak ve üzerinizdeki bu negatif enerji dalgasının ortadan kalkmasıyla birlikte hayatın her alanı, aşk, iş, para, kariyer, sağlık, çok çok farklı alanlarında da üzerinizde şeytan tüyü olacak. Ee, bilmeyenler için söyleyelim, her insanın dikkatini çekeceksiniz. Daha fazla ilgi göreceksiniz. Ee, insanlar sizin güruhunuza dahil olmak isteyecek, etrafınızda olmak isteyecek. Ee, insanlar sizi çok çekici bulacaklar. Onlar da e, sizi çeken bir şeyler olacak. O yüzden e, bundan sonrası için ve bundan sonraki dönemler, e, döngüler için baktığımızda e, gerçekten kaliteli ve son derece sağlam, sağlıklı bir döngüyü de e, başlatma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. E, tabii ki şunu da söyleyelim e, sevgili yengeçlerde şu var. Lütfen e, bu dönem merhameti bir kenara bırakın. E, çünkü bu kartlarda öyle bir etki de var. Ay kartıyla duygusal düşünmeyin, affedici olmayın. Yani herkes hak ettiğini yaşasın e, ve size böyle haksızlık eden, e, size böyle enerjisel anlamda kısıtlamalar ve yanlışlar getiren insanlar da e, hak ettiğini diyelim bulsun. E, bu konuda da tabii ki sizler e, daha çok teşvik edileceksiniz. Bunun da altını çizelim. Yani gerçekleri görmek e, size de çok çok iyi gelecek diyelim. Hemen şöyle devam edelim. En güzel enerjilerle şöyle ilerleyelim. E, bu arada birazcık rahatsızım. E, sesimden fark etmişsinizdir. İnşallah diğer yengeçler, yengeç etkili arkadaşlar, e, size çok bir şey yoktur. E, size sıkıntı yoktur diyelim. E, şimdi burada baktığımız zaman e, aslında sağlık anlamında da çok bir probleminiz olmayacak ama e, bu aralar şunu yapmanız gerekebilir. E, bu aslında tek bir e, yönde değil, iki yönlü olarak yorumlanabilir. E, şöyle bir geri çekilmeli, şöyle bir e, kendinizi geri çekmeli ve evde istirahat etmeniz e, gereken bir süreçte olduğunuzu aslında kartlar gösterir. Ama bunun haricinde e, geri çekerek, düşünerek yapılan hamlelerden de kartlar bahsediyor. E, ve bu süreç aslında güçsüzlükten güce geçeceksiniz ama inşallah sağlık anlamında değildir. E, hafif bir geri çekilme, evde olma ihtiyacınız olacak. Evde daha sağlıklı hissedeceksiniz, daha doğru ve önemli kararlar alacaksınız. Yani e, evde olmak, konfor alanınız içerisinde kalmak sevgili yengeçler e, büyük oranda, büyük anlamda sizler için destekleyici etkiler sağlayacak gibi gözüküyor. E, bu yüzden aslında baktığımızda e, evinizde çok zaman geçirebilirsiniz e, ve evde zaman geçirmenin de size iyi geleceğini e, bilmelisiniz diye düşünüyorum. E, burada sevgili yengeçler, e, şunu da tabii ki söyleyelim. Bu aralar e, çok fazla hani böyle bir bir şeyler için mücadele etmiş olabilirsiniz veya etmeniz gerekebilir. Ama neyse ki bu mücadelelerden artık muvaffak çıkacaksınız. Çünkü artık o enerjiyi, o potansiyeli kısıtlayan kimseyi görmüyorum. Yani bundan sonrası için e, enerjiniz çok daha şeffaf, çok daha rahat, çok daha iyi ve sağlıklı e, gidecek diyebiliriz. Bu aralar e, yengeçler için tabii ki şunu da altını çizmekte fayda var.
E, güzel şeyler yaşayacaksınız. Güzel olaylar olacak. E, kimilerinizde de seyahat teması çok sık gözüküyor veya misafir gelebilir. E, bunları da açık olmakta fayda var diyelim. İnşallah hanenize, evinize gelen insanlar ya da e, ufak bir kısım için tabii ki seyahat eden insanlar çevrenizde e, iyi kişiler olsun. Yani iyi insanlar ve artık fayda sağlayan kişiler e, çevrenizi sarsın diyelim. Kıymetli yengeçler, e, bu aralar şuna çok dikkat edin. E, çok sıkılabilirsiniz. Her şeyden çok çabuk bunalabilirsiniz. E, çok ani kararlar almayın. E, kendinizi oyalayacak, eğlendirecek şeyler yapın. E, çünkü dediğim gibi bu aralar biraz daha kendi haneniz, kendi eviniz, kendi özel alanınız, kapalı kutularınız, burada vakit geçirmeniz gerekiyor olabilir. E, ya da bunu hissedebilirsiniz. Fakat sevgili yengeçler, e, neyse ki ben diyorum ya, basit sıkılmalar hariç çok ciddi bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ee, bu aralar sevgili yengeçler şu olabilir. E, hayat çok hızlı akabilir. Yani zaman sizin için ya çok hızlı akacak ya çok yavaş akacak. E, bu dinamiği sağlamak da tabii ki zor olacak. O yüzden kolektif burada yine ikiye ayrılıyor. Ya çok hızlı, e, yani ne ara sabah ne ara akşam oldu diyeceğiniz dönemler başlayacak. E, ya da öyle dönemlerde olabilirsiniz. E, kimileriniz için de baktığımız zaman e, zaman çok yavaş, e, çok ağır akıyor, e, çok böyle canım sıkılıyor diyeceğiniz e, süreçlerde içerisinde olabilirsiniz ya da bu tarz e, süreçler tecrübe etmekte olabilirsiniz diyelim sevgili yengeçler. E, burada aslında tabii ki bilenler bilir, e, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. E, tabii ki daha detaylı net tarih bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama şöyle bir geri çekilip düşmanlardan kurtulup inşallah hafif sıkılsanız da bunalsanız da çok güzel şeyler yaşayacağınız dönemler ve etkileri çok uzak bir tarihte değil, yirmi Ocak tarihine kadar artık sizleri bulacak diye düşünüyorum. Bu konuda da içiniz gönlünüz rahat olsun. Tabii ki daha detay, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun da altını çizmiş olalım sevgili yengeçler için diyelim. Hemen şöyle farklı bir desteğiyle devam edelim. Çaresizlik, umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamama. Ee, yukarıda dediğim bu tarz insanlar için e, tabii ki çare bulamıyor olabilirsiniz. Artık bıktım diyebilirsiniz. Ama diyorum ya, artık hayatınızdan çıkıyorlar. E, ne mutlu size. Artık bolluk, bereket inşallah bu kötü enerjilerden kurtulduktan sonra e, kapıda sizleri bekliyor olacak. E, tabii ki her cefanın e, bir sefası da olacaktır diyelim.
Yalnızlık. Enerjinize sağlık. Tam da söylediklerimize e, paralel e, bir kart geldi. E, bu aralar sevgili yengeçler yalnız olmak isteyeceksiniz. Yalnız olma ihtiyacınız olacak ya da yalnız olabilirsiniz. Ama e, yalnızlık normalde işte kötü bir şey olarak algılanır. Fakat siz e, bu yalnızlığı e, kaliteli yalnızlık olarak geçirip çok güzel kararlar ve çok güzel enerjiler alacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir kart daha alalım. Şöyle ayarlayayım. Ee, düşünmek, bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak diyor. Ee, şöyle sevgili yengeçler için baktığımız zaman e, bu kart gerçekten çok mühim. E, şu anlamda çok mühim. Düşünerek hareket edin. Düşünün, hesaplayın, ölçün, tartın diyen bir kart diyelim. E, ve hemen konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar ve mesajları ne yönde olacak? Bunlar aklınızdaki kişilerden, sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlardır. Ee, tabii ki şöyle fonksiyonları da var. Evrenden size, sizden evrene de yine çok önemli mesajlar iletebilirler. Ee, ben şöyle üç tane almak istiyorum. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart şeklinde. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerinizi yazalım. Hani birinciyi seçtim, ikiyi seçiyorum, hepsini seçiyorum gibi. Ee, bu enerjileri totemlemenizi sağlayacaktır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmına hype tuşuna basarsanız yine enerjileri artırmış, e, totemlemiş olacaksınız. Birazdan kartların mesajlarıyla görüşmek üzere. Şimdiden e, tüm yengeç ve yengeç etkilere şifa olsun diyelim. En güzel enerjilerle odaklandıysak, e, niyetlerimizi aldıysak şöyle bakalım. Seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum. Ee, insanlar tarafından bu şekilde görüleceksiniz. Kıymet değer göreceksiniz diyen bir kart ya da bir kişi tarafından. Ee, ya da şunu söyleyelim, artık çevrenizde samimi, net, e, gerçekten hayatınıza dokunan insanlar olacak diyebiliriz. Ee, ikinci kart, içimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum. Sizde ya da karşı taraflarda kilit bir mesaj.
Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani yengeçler artık değer göreceksiniz. Artık kıymetiniz, değeriniz, sahip olduğunuz enerjilerin kıymeti inşallah hepiniz için diyelim anlaşılacak. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.